Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bayram bayramdan sonra işte annemlerden gelince Batman'da sezon sonu alışverişimi yaptım çocuklar için. Şakiro'dan e, eşofman takımı. Burası pijama dünyası. E, pijama yani pijama ama dışarıda da giyilebilecek tarz poşetlerin bu arada temiz, kesinlikle yere bırakılmadı. Bunlar hepsi paketlerdeydi. Oradan oraya atlıyorum. Paketleri ben çıkardım daha kolaylık olsun diye işte böyle. Şimdi bunları bir kenara bırakalım. Şöyle ben başlayayım anlatmaya arkadaşlar. Ben buranın ürünlerini çok beğeniyorum. Hepsi lisanslı gerçek ürün, orijinal ürün. Şöyle bu bunun takımı. Bunun aynısından Hamza'ya da aldım. Hamza giydi, kendinkini kirletti. Ben bunu biraz büyük aldım Musti'ye. Yani hem e, önümüzdeki kışa ve bir dahaki önümüzdeki Allah nasip ederse kalırsak ona da giymek için ayrıyeten bir takım aldım. Bir de bu böyle. Buranın eşofmanları, gecelikleri, pijamaları işte böyle dışarıda giyilebilecek tarzda e, oluyor. Ve ben çok seviyorum gerçekten. Başka yerde almıyorum kesinlikle yıllardan beri. Böyle size göstereyim. Ara veriyorum biliyorum. Birçok arkadaş bana yazıyor işte özelden. Niye atmıyorsun? Alıştırıyorsun sonra bırakıyorsun. Doğru diyorlar, çok haklılar. Ama dört tane çocuk, bir üniversiteye hazırlanıyor, iki tane küçük çocuk. Zor. Şöyle arkadaşlarım, ben çok beğene beğene aldım. Gerçi eşimin, ben benim çok hoşuma gidiyor ama eşimin hoşuna gitmiyor tabii haliyle. Böyle. Yani birkaç tane takımı ben e, Musti'ye seneye ve önümüzdeki sene fiyatlar inanır mısınız? Yani böyle çok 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 ucuz. Bunun aynısını Hamza da yırttı. O zaman yoktu Musti'ye göre. Musti daha bebekti. Şöyle arkadaşlarım, çok güzel takım bunlar. Gerçekten orijinal. Hepsi lisanslı. Etiketlerini kestik ve çok çok uyguna alıyoruz bunları. Ee, ben yani çok memnunum. Öyle diyeyim. Evet, burası bitti. Şunlar Eros'un atletleri. Burada her şey var. Yok yok yani. Eros'un atletleri arkadaşlar. Gelirken böyle eşyamız bayağı vardı. O yüzden kutularından çıkarttım onları. Bayağı yer tutuyordu onlar. Bu farklı atletleri. Biraz bu gömlek atleti diyorlar. Böyle ikili arkadaşlar. Fiyatlarını söylemiyorum. Şöyle. Bunlar da böyle askılı.
Şöyle arkadaşlar ve iki tane de siyah aldım. Şöyle. Şöyle şunları buraya bırakayım. Takımları çok güzel. Çok kaliteli. İnanın alırsanız pişman olmayacaksınız. Bu Roly Poly'nin, bu Spider-Man'in gösterecektim de unuttum. Roly Poly aslında ben çok sevmiyorum doğrusunu söylemek gerekirse. Ama böyle açık renklerde istiyorum kullanmayı. Koyu renkler biraz soluyor. İşte bu Spider-Man olan o hiç solmadı. Hamza'da da kullandım. Bu da Roly Poly. Yani ben bunları dışarıda çok rahatlıkla Musti'ye ve Hamza'ya giydiriyorum. Ee, abi kardeş kombini de yapmak istiyorum aslında. Belki seneye kışın bunların devamını bulursam Hamza'ya da alırım. Çok çok aldım. Başka almıyorum arkadaşlarım. Lütfen e, şey olmasın, hani ne kadar almışsın falan denmesin. Başka hiç kıyafet almıyorum. Hiç almıyorum. Yani gezmeliği, bahçede inince bahçede giydiği kıyafet. Bunlar yani. Bir, şimdi ben size gezmelikleri ve bahçe kıyafetleri ayırarak da göstereceğim. Şunu mesela. Şöyle. Evet. Boy boy aldım bir de hani e, her ikisini de şey her ikisini diyorum. Hani hepsini bu sene giymeyecek. Boy boy aldım. Evet arkadaşlarım. Bunu da kendime aldım bu takımı. Tiril tiril. İnanın böyle üzerinizde yok gibi. Ben dediğim gibi hep bunu kullanıyorum. Senfoni'nin özellikle Ibiza e, Ibiza ne diyorlar? Ibiza yan ürünü. Evet, Senfoni. Bakın Senfoni. Ama şurada bir yerde Ibiza yazıyor. Evet. Ama bu Senfoni, bu Ibiza değilmiş. Pardon. Evet. Böyle çok güzel bir takım. Bu da şöyle. Bunu da böyle böyle aldım arkadaşlar. Şimdi ben bunları ayıracağım. Göstereceğim tekrardan size gezmelik ve dışarı için diye. Şurayı biraz toparlayayım. Musti geldi.
Evet arkadaşlar, şimdi ben ayırdım bunları, bu günlük kullanım için olanlar. Onları da size göstereyim. Ee, şöyle bunu günlük kullanacağız. Bunu günlük kullanacağız. Bunu da günlük kullanacağız. Yani keşke şu an böyle şunlara dokunabilseydiniz. Ben şöyle biraz göstereyim. Bunlar iki iplik arkadaşlar. Çok kaliteli. Gerçekten çok kaliteli ve ben kesinlikle sonsuz arkalarındayım. Bunu söylemek istiyorum. Yani buradan alışveriş yaparsanız kesinlikle memnun kalacaksınız ve bana çok dua edeceksiniz. Fiyatlarda normal sizin Trendyol'da başka yerlerde gördüğünüzün çok çok altında fiyatlar. Ee, ben bir mesela şu iki takımı çok çok uygun aldım. Ee, şu ikisini çok çok uygun aldım. Şunlar biraz daha pahalıydı. Şu gezmelikleri göstereceğim işte birazdan. Onlar daha biraz daha pahalıydı. Böyle şey ayırdım yani günlük işte dışarıda giyebileceği tarzda. Dediğim gibi çok kaliteli, çok güzel kumaşları, dokuları falan çok güzel. İki iplik. Şu tek iplik. Şöyle iki takım öyle aldım ev içinde giyen giyeceklerini. Öyle arkadaşlarım. Şimdi gezmelikleri ayırayım ben göstereyim. Evet arkadaşlarım, şimdi bunlar da şu arada kaynamış da. Şu da günlük e, tercih etmiştim. Günlük için kullanım için tercih etmiştim. Böyle arkadaşlarım, dediğim gibi bu gezmelik. Gezmelik. Hepsi manşetli. Hepsi manşetli bu arada. Şöyle. Şu e, neydi bunun adı ya? Nautica. Nautica. Bu herhalde böyle okunuyor. Bilmiyorum. Bundan çok memnun kalacaksın dedi. Ben Hamza'ya da aynısını aldım. Birebir aynısını aldım. Ee, bakar mısınız? Allah aşkına bu eşofman, buna eşofman, gecelik, pijama demeye bin şahit ister. Yani şu işçiliğe bakar mısınız? Musti. Bakın. Yani bu pantolon. Resmen pantolon. Bu da Spider-Man'in zaten göstermiştim. Tekrar bu da manşetli. Biliyorsunuz erkek çocukları çok seviyor böyle. Böyle arkadaşlarım, bunu da sizinle paylaşmak istedim. Yani bu da e, farklı bir içerik olsun istedim. E, umarım sıkılmamışsınızdır. Gerçekten fiyatlarını söylemek isterdim ama fiyatları değişiyor. E, şuradaki iki takımı mesela ben çok çok uygun aldım. Şunu çok uygun aldım. E, diğerlerini de uygun aldım ama hani e, onlar kadar uygun değildi.
Evet Musti. Seneye Allah nasip ederse, ölmezsek, sağ olursak inşallah Mustafa bunların bir kısmını giyecek. Ee, abimizinki yok. Çünkü ben abime abimize daha önceden almıştım ama onları çekmek aklıma gelmemişti. Paylaşmak aklıma gelmemişti. Onları giymiştim. Giymiştik. Ee, böyle arkadaşlarım, yazlıklarımızı da alacağım bir daha Batman'a gittiğimde. Orada da yazlık yine pijama tarzında ama dışarıda da giyilebilecek tarzda üretiyorlar. Onları da çekince size, onu da sizinle paylaşacağım. Bugünlük böyle. Bu vlogumuz da böyle olacak arkadaşlar. Musi el salla. Musi teyzelere el salla. Öpücük yap. Evet arkadaşlarım. Buranın ismi Şakiro. Batman'da iki tane şubesi var. İki tane Batman'da şubesi var. Instagram hesapları var. Şakiro Pijama Dünyası derseniz zaten çıkıyor Instagram'da ve güvenilir bir şekilde oradan alışveriş yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.